Sevgili seyirciler, Hukuk Dilinden programıyla yine bir kez daha sizlerin karşısındayız. Değerli konuğumuz Sayın Avukat Abdullah Yılmaz yine bizimle birlikte olacak. Bugün çok e, gündemde olan ve son zamanlarda üzerinde sürekli kanunlar koyulan, maddeleri değiştirilen kadına şiddet konusunu e, bugün işleyeceğiz. Öncelikle avukatımız Sayın Abdullah Yılmaz Beyefendi'ye hoş geldin diyoruz. Efendim hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Teşekkür ediyorum.
Nasılsınız? İyisiniz?
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Evet, birazdan gerçekten çok e, önemli bir konu işleyeceğiz birlikte.
Tabii ki.
Konumuz kadına şiddet.
Kadına şiddet. Evet.
Evet, bugünkü konumuz kadına şiddet. İsterseniz e, hemen şu anda Türk Ceza Kanunu'ndaki mevzuatı izleyenlerimize bir anlatalım. Daha sonra üzerinde yeterli mi, yeterli değil mi, başka neler olmalı, kadına şiddet neden bu kadar çok yüksek seviyelerde, onları da programımızın içerisinde işleyelim. Mevzuat nedir efendim şu anda?
Kadına şiddete yönelik olarak e, mevzuatımız e, süren gelen bir gidişat içerisinde devamlı gelişen ve yenilenen bir e, görünüm arz ediyor.
Evet.
Şimdi Türk Ceza Kanunumuzda genel bir ceza yasasıdır. Burada genel hükümler söz konusudur ve bu genel hükümlerde e, sıradan bir vatandaşa karşı yönelik suçlar ile kadına veya birinci derecede aile yakınlarına işlenecek suçlar arasında bir takım ayrımlar söz konusu olmuştur. Suçun basit hali sıradan bir kişiye işlenen hali iken bu birinci derecede yakına veya eşe yönelik olduğu takdirde suçun nitelikli hali daha cezanın daha da fazla ağırlaşması, yükselmesi ve hatta e, kovuşturmanın da şikayete bağlı olmaksızın resen savcılık veya emniyet güçleri tarafından başlatılmasına dair hükümler içermekte. Ve Türk Ceza Yasası'ndaki bu hükümler genel olarak gelişim süreci içerisindedir. Son olarak seksen altıncı maddede bir değişiklik söz konusu oldu. Şiddetin veya yaralama suçunun eşe ve aynı zamanda boşanılan eşe yönelik de işlenmesi bu kapsama alınmıştır.
Evet.
Çünkü e, bu suçun e, boşanmayı müteakip boşanılan eşe karşı işlenmesi halinde bu nitelikli hal kapsamı dışında kalıyordu. Ve vatandaş e, savunmasında e, benim e, eşim değil, nüfus kayıtlarına göre eşim olmadığı için bu nitelikli hal kapsamına girmiyorum diye savunma yapıyordu.
Hı hı.
Temmuz ayında yapılan son değişikliklerle e, bu savunmada çürümüş oldu. Artık boşandı, boşanılan eşe de eşe de bu kapsamda bir suç işlenir ise bu suçun nitelikli hali kapsamında şikayete tabi olmaksızın savcılık tarafından resen soruşturulabilir, hakkında dava açılabilir.
Boşanmış olsa bile
Eşi şikayetçi değilim dese dahi bu beyan savcılık makamını veya adli makamları bağlamaz.
yine bununla bağlantılı olarak mesela öyle bir suç oluştu.
Evet.
Eş, kadın eş gitti, şikayetçi oldu.
Evet.
Sonra anlaştılar kendi aralarında. Tekrar birlikte yaşamaya devam ettiler. Böyle bir durumda değişiyor mu nitelikli halin kalkması veya resen devamı söz konusu oluyor?
Şimdi resen soruşturmaya tabi olması demek şikayete ve uzlaşmaya tabi olmaması demektir. Yani bayanın e, şikayete aranmaksızın, şikayete aranmaksızın soruşturma açılabilir ve yürütülebilir demektir.
Bir kere şikayet
Ve ileride şikayetten vazgeçtiği takdirde dahi ben şikayetten vazgeçtim dahi dese kamu davası burada devam edecektir.
mesela
Ee, birçoğu zaman eşler olay daha iyi büyümesin diye e, şikayetten vazgeçmenin e, kendilerini kurtarmayacağı düşüncesiyle ifadesini değiştirme yoluna gitmektedirler. Ee, daha önce hazırlıkta veya emniyet e, birimlerinde vermiş olduğu ifadeyi değiştirerek olayın aslında e, emniyette verdiği şekliyle cereyan etmediği, farklı bir şekilde cereyan, evet, cereyan ettiğine yönelik beyanlarda bulunmakta.
kızgınlıkla mesela diyor kimse
Bu tür beyanlar genel olarak adli makamlar tarafından fazla da ciddiye alınmamakta.
İlk ifade mi geçerli oluyor?
Eşini kurtarmaya yönelik bir ifade olduğu değerlendirilmekte. Hatta e, ifadesini değiştiren kişi hakkında adli mercileri suistimal veya iftira suçundan dahi davalar bazen açılabilmektedir.
Tehdit.
O yüzden e, şikayetten vazgeçmek bu işi kurtarmıyor, ifademi değiştireyim seçeneği çoğu zaman olumsuz sonuçlar ortaya çıkarmaktadır. Buna e, bu tür e, suçlarla ilgili konularda taraf olan kişilerin dikkat etmesi gerektiği kanaatindeyim.
Evet. Tabii e, çok üzerinde durulması ve bu maddelerin e, biraz daha e, nasıl diyeyim ya, toplumumuza göre tekrar düzenlenmesi mi gerekir? Yani çok e, biraz içinden çıkılamaz durumlar da oluyor. E, işte üç yıl, beş yıl e, bir mahkeme sürüp e, o çocuk yoksa o süreçte bir çocuk da oluyor.
Evet.
Misal.
Evet, tabii.
E, aileler e, birbiriyle e, daha yakınlaşıyor. E, karı koca belki o, o günkü sorunlarını çözüyor ama beş yıl sonra bir mahkeme kararıyla e, eş cezaevine gidebiliyor.
Tabii ki şikayete bağlı olmamasının e, bazı olumsuz sonuçları da olabiliyor.
Evet. Evet.
Ama e, burada kanun e, bu tür suçlara önem arz addettiği için e, bu önem sonucunda kamu tarafından soruşturulur hale getirmiştir.
Evet. Bir de burada şöyle bir şey var e, Sayın Avukat Abdullah Yılmaz.
Evet.
E, mesela e, kadın şiddeti şiddete uğradığını uğradığı iddiasıyla e, adli makamlara gittiğinde e, hiçbir delil aranmaksızın e, direkt uzaklaştırma verilebiliyor.
Evet. Evet.
E, bunu biraz açar mısınız?
Şimdi bizim genel ceza yasalarımızda delil aranmaksızın kimseye mahkumiyet verilmez.
Neden böyle oluyor?
İlla ki rapor olur, tanık olur, suçun subutuna ilişkin deliller araştırılır savcılık tarafından veya emniyet tarafından. Şimdi bu konu daha ziyade altı bin iki yüz seksen dört sayılı yasamız vardır biliyorsunuz.
Hı hı.
Ailenin korunması ve kadına şiddetin önlenmesine yönelik bir yasadır. Şu anda e, bu yasa kadına şiddetin önlenmesine yönelik olarak çok da revaçta olan, o, uygulaması çok fazla olan bir yasadır. Şimdi e, aile mahkemesi bu yasa kapsamında görevlidir. iki bin on iki yılından itibaren de yürürlükte olan e, bir yasadır.
Hı hı.
Şimdi bir şiddet altında veya kendisine yönelik bir suç işlenme tehlikesi altında olan veya sürekli takibat altında olan e, bayanlar bu konuda adli birimlere müracaat ederek bu konuda tedbir kararı alınmasını talep edebilirler.
Hı hı.
Emniyet birimlerine de gidebilirler, aile mahkemesine de gidebilirler, savcılığa da müracaat edebilirler. Şimdi bu müracaatlarında kendisine yönelik e, tehdidin, kötü söz veya söylemlerin neler olduğunu burada yazarlar. <clears throat> Fakat bu iddialarını delillendirmek zorunda değillerdir.
Hı.
Yani e, bana yönelik şu şu şiddet e, vuku buldu, bu konuda talepte bulunuyorum dediği zaman savcı veya da aile mahkemesi hakimi delilin nedir? Görüntü, ses kaydı vesaire gibi bir araştırma içerisinde olmaz. Burada mağdurun tek taraflı beyanı bu kararın alınması için yeterlidir.
Yeter.
Şimdi biz daha önce buna yönelik e, tedbir kararına yönelik itirazda bulunduğumuzda, itirazda bulunduğumuzda bir üst mahkemenin verdiği karar aynen şuydu.
Hı hı, İtiraz etti. Hı.
Bu kişinin bu talepte bulunması için hiçbir delil sunmasına gerek yoktur, beyanı yeterlidir şeklinde itirazımız reddedilmiştir. E, yasada da zaten bu yönde bir delil arandığına yönelik de hiçbir madde söz konusu değildir. A, bu suistimale açık mıdır?
Hı.
Açıktır. Mesela istisnai de olsa sırf boşanma davasında delil olsun diye, delil olsun diye eşine yönelik bu şekilde suçlamada bulunan, bu şekilde e, uzaklaştırma kararı veya tedbir kararı alan kişiler var mıdır? Ne yazık ki vardır.
Maalesef.
Fakat bunlara da e, adli mercilerimiz mümkün olduğu kadar e, tedbirli ve hassasiyet içerisinde bakmaları gerekiyor.
Siz e, bu konuda ne düşünüyorsunuz? Yani şu anda e, kadına şiddet tabii ki hiçbir toplumda, hele bizim gibi e, Müslüman Türk toplumunda hiç kabul edemeyeceğimiz bir şey.
Evet.
Kadına şiddet elbette olmamalı. Hiçbir toplumda olmamalı.
Evet.
E, bizde de olmamalı. E, zaten e, dinimizce de cennet annelerin ayakları altındadır bir hadisi şerifi var.
Tabii ki. Tabii ki.
E, buradan da hem İslam'ın hem Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin kanun koyucularının da tabii ki kadına şiddeti önlemek amacıyla bu maddeleri çıkartıyorlar. Ancak e, suistimaller söz konusu oluyor. Sizce de çok fazla bir suistimal yok mu? iki bin on iki yılında dediğiniz gibi bu e, uzaklaştırmalar ve e, kadına şiddete karşı alınan tedbirler artırıldı. O günün e, kadına şiddet uygulanmasıyla bugünkü arasında gerçekten yüzde dört yüzlere varan bir artış var. E, bu suistimallerden mi oluyor? Yani herkes e, artık en ufak bir e, hakareti veya en ufak bir e, ufaktan dedi, yani şiddetin ufağı büyüğü yok ama en ufak bir şiddette e, mahkemelere mi gidiyor?
Evet.
Yoksa gerçekten bir kadına şiddet e, toplumsal olarak bir artış mı gösterdi?
Şimdi altı bin iki yüz seksen dördün e, amacı e, kadına şiddeti önlemektir. Önleyici bir yasa maddesidir. Biraz önce söylediğim gibi suistimal edilmekte midir?
Evet.
E, edilmiş olabilir, edilebilir. Fakat bu yasanın kısmi de olsa suistimal edilmesi <clears throat> yasanın faydalı olan yönlerini tamamen ortadan kaldırması mümkün değildir.
Tabii ki de.
E, şimdi altı bin iki yüz seksen dört e, ile ilgili olarak başvuruları genel olarak incelediğimizde e, mahiyet itibariyle eğer haksız bir suçlama var ise ve bu haksızlık daha sonra ispat edilirse bu yasaya başvuran kişinin hakkında adli mercileri suistimalden dolayı veyahut iftira suçundan dolayı dava açılma ihtimali vardır. Gerçekten mağdur olan kişilerin bu yasa kapsamındaki koruyucu tedbirlere başvurması lazım. Çünkü e, şimdi bir e, önleyici bir karar verildiği zaman karşı tarafa tebligat yapılır. Diyelim ki bu kişiyi e, iletişim araçlarıyla rahatsız etmeyeceksin, e, iş yerine veya evine şu kadar mesafe kadar yaklaşmayacaksın gibi e, efendim tebligatlar yapılır. Şimdi bu tebligatlar yapıldıktan sonra bu kişi eğer bu kurala riayet etmezse e, tazyik hapsi dediğimiz hapis devreye girecektir. Bu on günden başlayıp altı aya kadar çıkabilecek ve herhangi bir şekilde para cezasına çevrilmesi mümkün olmayan, direkt olarak cezaevinde geçirilmesi gereken bir hapis cezası gündeme geliyor. Dolayısıyla bunun sorumluluğu ağırdır. Bu müesseseyi çalıştıracak, bu şekilde savcıya ya da adliyeye dilekçe verecek kişilerin bu sorumluluğu üzerinde taşıyarak vicdanı, vicdani kanaatine göre hareket etmesi gerekiyor.
Hı hı.
Burası oldukça e, önemli. E, şimdi biraz önce söylediğimiz gibi kadına şiddeti önlemeye yönelik veya şiddet meydana gelirse cezalandırmaya yönelik yasalar devamlı bir evrim süreci içerisindedir.
Hı hı. Evet.
Devamlı değişmektedir.
Hı hı.
E, bu ihtiyaçlara göre e, yasa maddelerine eklemeler yapılmakta, değişmekte, yürürlükten kaldırılmaktadır. Buradaki amaç nedir? Amaç kadına şiddeti önlemek veya azaltmaktır.
Evet.
Şimdi buna rağmen kadına şiddet artıyor ise, artıyor ise veya sonlanamıyor, azalamıyor ise burada e, toplumsal bir öz eleştiri yapılması gerektiği kanaatindeyim.
Hı hı.
Yani kadına şiddet, e, her kadına şiddet vakasında sadece kanunları, savcıları veya polisi, emniyet güçlerini sorumlu tutmak, adece, adeta onları bir günah keçisi olarak addetmek doğru bir yaklaşım değildir. Burada toplumsal bir konsültasyon yaparak bu iş neden bu hallere geliyor, neden artıyor diye toplumun bir öz eleştiri yapması gerekiyor. Şimdi bu öz eleştiri, öz eleştiriyi yaptığımızda Bir takım sonuçlara varılabilir.
Neler yapılabilir?
Hatta bireysel olarak bir kısım benim şahsi tespitlerim de var. Örneğin kadına şiddet uygulaması yapan bir zanlı, bir zanlı bakıyorsunuz. Diyor ki ben e, bu şekilde gördüm. Benim geleneğim budur. Gerektiği zaman ben bu hakkımı kullanabilirim şeklinde direkt olarak, sözlü olarak bu şekilde dile getirmese dahi e, halk arasında bu şekilde söylemler olduğunu görüyoruz.
Yani toplumsal, sosyolojik insanların kültürü, inançları devreye giriyor.
Evet, tabii ki. Tabii ki. Şimdi bakıyorsunuz, evet, e, bakıyorsunuz Türk Dil Kurumu'nun sözlüğü, Türk Dil Kurumu'nun e, atasözleri sözlüğünü incelediğimde kadına cinsiyetçi yaklaşımda bulunan, e, kadını aşağılayan ve darp etmeyi teşvik eden veya cevaz veren bir atasözü veya deyim e, olduğunu görmüyorsunuz.
Ha.
Türk Dil Kurumu'nda yok.
Ama dizilerde görürsünüz.
Ama ama evet bakıyorsunuz, bakıyorsunuz Türk Dil Kurumu'nda gözükmeyen ama atasözü olarak adlandırılan, kadını aşağılayıcı, kadına şiddeti meşru kılan bir takım cümlelerin olduğunu görüyoruz ve bunların atasözü olarak adlandırıldığını görüyoruz. Bunları bir kişi yazmadığına göre anonim bir söz olduğu anlaşılıyor ve bir şekilde tedavülde olan sözler. Bunlar nereden geliyor, ne şekilde bir karşılık buluyor? Ciddi şekilde araştırılması gereken konulardan bir tanesidir. Şimdi biraz önce dizi e, e, konusuna geldiniz. Şimdi gençlerin, çocukların bir kişiliğinin oluşması evresi vardır.
Evet.
on yedi on sekiz yaşında kişiliği oluşur ama bir oturma evresi vardır. Ve kişilerin kendilerine rol model aldığı şahıslar vardır.
Evet.
O yaşlarda bir kişiyi kendine rol model olarak alır ve onun bütün davranışlarını örnek alır. Şimdi Anadolu'da bir ilde bu konuda bir araştırma yapılmış. Lise çağındaki öğrenciler arasında yapılan araştırmada öğrencilerin kendisini büyük oranda rol model aldığı kişilerin bir bilim adamı, devlet adamı, siyasetçi veya e, alanında başarılı olmuş bir mucit, bir kaşif olmadığı görülüyor.
Değil.
Çok çok düşük oranda bunların olduğu görülüyor. En fazla rol model alınan kişilerin dizi oyuncuları olduğu, sinema oyuncuları olduğu görülüyor. Ve e, şimdi genel olarak baktığımızda reytingi yüksek olan dizilerdeki rol model alınan bu kişilerin karakter yapılarını incelediğimizde daha ziyade suça eğilimli, suç işleyen, kadına yerine göre şiddet gösteren, kadını dövebilen, aşağılayabilen, veya hürriyetini tahdit edebilen kişiler olduğu anlaşılıyor. Bu çok acı verici gerçekten.
Maalesef.
Şimdi buradan hareketle biz televizyon dizi yapımcılarını, oyuncularını suçlayamayız kesinlikle.
Evet.
Şimdi bir film yapımcısı, dizi yapımcısı veya televizyon şirketi sahibi böyle bir eleştiri karşısında cevabı muhtemelen hazırdır. Ve diyecektir ki siz prime time saatinde içten yanmalı motorların tarihsel gelişim sürecini yayınlayın dediğinizde biz mi yayınlamadık diyecektir.
Yayınlamadı.
Dolayısıyla bu yayınlar toplumun bir yerde aynasıdır.
Aynası.
Şimdi biz de yaşadık bir boşanma davasında bayan dilekçesinde şöyle bir iddiada bulunuyor. Ben boşanmak istiyorum, eşim kendini memati zannediyor diyor. Bana memati gibi davranıyor diyor. Bu bir dizideki bir karakter oyuncusu ve eşinin kendisine bu karakterdeki karakterin yapısına ve kişiliğine büründüğünü, kendisine hayatı çekilmez hale getirdiğini iddia ediyor. Yani insanlarımız bu, bu kişileri örnek alarak aile yapılarını dahi bozabiliyor.
Yani o zaman şuna geliyoruz. Yani medyanın da e, kadına şiddette bir etkisi olduğunu söyleyebiliriz bu durumda. Yani.
Tabii etkisi vardır ama medyayı da burada suçlamak da doğru değildir.
Hı hı.
Biraz önce çünkü medya da toplumun aynasıdır.
Peki e, şöyle paydaşlar dediniz biraz önce. Hani e, sadece bu e, kadına şiddet konusunu e, işte kolluk kuvvetlerine ya da adli makamlara e, bırakalım onlar çözsünden ziyade toplumun daha başka kesimlerinin de bu e, taşın altına elini sokup çözüm noktasında e, onlar da bir çaba göstermeliler.
Evet. Tabii ki, tabii ki.
E, mesela burada e, din kurumları, mesela başta Diyanet değil mi?
Evet.
Ee, sonra işte mahalledeki işte muhtarına kadar herkes taşın altına elini koymalı mı diye düşünüyorum ama siz ne düşünüyorsunuz?
Evet. Tabii ki, tabii ki. Şimdi e, kadına şiddete yönelik olarak bu konuda e, Diyanet İşleri Başkanlığı'nın ilgili fetva kurumlarında mesela okuduğumuz zaman, incelediğimiz zaman veya e, akıl bali e, din adamlarının e, bu konudaki görüşlerini dinlediğimiz zaman dinimizin zaten kadına şiddeti hiçbir şekilde tasvip etmediği, e, tam tersine anaların ve kadınların yüceltildiği bir e, din olduğuna yönelik olarak birçok açıklamaları görüyoruz.
Evet. Evet.
Yani buna rağmen istisna olarak e, toplumumuzda ben e, dini inancımın gereği olarak ben kadına yerine göre haklı olarak şiddet uygularım, uygulayabilme hakkımı kendimde tutarım der ise eğer, bu artık e, Anayasamızın, evet, evet,
Şöyle diyelim ona ya. Heh. Ya o hurafe bazı, ben açayım belki de sizin söylemeye çalıştığınız bir şey.
evet,
Bazı din adamlarının diyelim adı altında işte kadına şöyle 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 şu şartlar oluşursa şiddet uygulayabilirsiniz diye fetvaları da var.
evet,
Yani okudum.
evet,
Fakat yani bizim asli olarak e, inanacağımız bir kurumumuz var, devlet kurumumuz var.
tabii ki,
Bu da e, Atatürk'ün zamanında kurduğu Diyanet, değil mi?
evet,
Diyanet'in bu konuyla ilgili fetva vermesi önemli. Biz onu bekliyoruz. Yani kadına şiddetle alakalı ciddi çalışması yapması lazım diye düşünüyorum. Özellikle camilerde, bilhassa da cuma günleri, değil mi?
evet,
Yani orada e, işte vaazlarında kadına şiddetin e, ne kadar yanlış olduğunu, İslam dininin de bunu hoş görmediğini anlatması gerekir.
tabii ki, haklısınız. Şimdi bunun yanında e, başka unsurlar da var. E, kadına şiddeti ortaya çıkaran e, durumlar da söz konusu. E, buna bir örnek verebilmek gerekirse e, saplantılı durumlar. E, eşinden e, ayrılmış fakat konuyu e, saplantı haline getirmiş e, kişiler de toplumumuzda oldukça çok fazla. E, kabullenememesi nedeniyle. Şimdi istatistiki olarak baktığımızda e, kadına şiddet olaylarının, adli olaylarının büyük oranda eşinden boşanma aşamasında olan, boşanma arefesinde olan veya boşanma gerçekleştikten sonra meydana gelen e, olaylar olduğunu görüyoruz.
Evet.
Şimdi bakıyorsunuz, vatandaş aracına binmiş, yüksek oranda e, alkollü bir vaziyette, e, eşinin e, evine doğru yolculuk halinde, aracının torpido gözü mühimmat dolu ve e, kaset çalarda bir parça çalıyor, ya benimsin ya toprağın diye.
Hı hı. Evet.
Şimdi bu profillere karşı bizim odası Himalayalar gibi dosyalarla dolmuş, sıra dağlar olmuş sayın savcım ne yapsın? Polisimiz ne yapsın?
Evet.
Onlar elbette ki bir e, görev ihmali söz konusu ise gereği yapılacaktır, yapılmalıdır. Fakat tek başına bu olaylara suç ve ceza mantığı içerisinde bakmak, sadece suç işlenirse ceza verilsin, şu ceza verilsin, bu ceza verilsin mantığıyla yaklaşmanın e, sonuç odaklı olmayacağı ve sorunu tam olarak çözemeyeceği kanaatindeyim.
Evet.
Yani toplumsal olarak bu bizim komple bir sorunumuzsa çözümünü de toplumsal olarak hep beraber çözmemiz gerekiyor.
Evet, tabii ki.
Buna hukukçular da dahil, buna e, işte bilim adamları başta olmak üzere.
Tabii sosyologlar, psikologlardan oluşan e, bir e, heyetin devamlı surette konsültasyon halinde olup e, bu toplumsal e, illeti veya klinik vakayı tedavi etmek için, e, şifa bulması için neler yapılması gerekiyorsa bu konuda kapsamlı bir yol haritası yapılması sadece kanun koyucuya, savcıya, polise e, bu işin sorumluluğunu yıkarak bu işin çözülmeyeceğinin anlaşılması gerektiği kanaatindeyim.
Evet. Evet. Son olarak bu mu olsun yoksa bir çözüm önerimiz var mı başka?
Çözüm önerim, e, naçizane fikrim budur.
Peki. Çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ediyorum.
Benim de biraz önce de söylediğim gibi yani çözüm önerisi olarak e, gerçekten e, kadına şiddeti hiçbir zaman e, tasvip edemeyiz. Daha doğrusu hiç kimseye şiddeti tasvip edemeyiz. Yani bütün canlılar yaşamayı hak ediyor. Bütün canlılar e, şiddeti hak etmiyor. Bunun içerisinde kadınlar da tabii ki bizim en kıymetlimiz, değerlerimiz.
Tabii ki.
Ee, inşallah e, bu konuda daha e, ileri seviyede bir e, yapıya sahip oluruz toplum olarak. E, ve bu yarayı da inşallah kapatmış oluruz, çözmüş oluruz ülke olarak. Çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ediyorum davetiniz için.
Sağ olun. Bir sonraki başka bir programımızda yine farklı bir konuyla Hukuk Dilinden programında Sayın Avukat Abdullah Yılmaz'la yine birlikte olacağız. Bizi sabırla dinlediğiniz için teşekkür ediyoruz. Ve son olarak da hemen şunu belirteyim. Son zamanlarda YouTube kanallarımızdan da güzel geri dönüşümler almaya başladık. Bizi izleyen izleyicilerimiz bu programın devamlılığını, sürekliliğini istiyorsa artık biz de yeni modaya uyalım. Hani like'lama diyorlar ya, beğenmeyi unutmayın. Yorumlarınızı da bekliyoruz. Yorumlar atarsanız bir sonraki programımızda Sayın Avukat Abdullah Yılmaz e, sorularınıza da o programda cevap verir diye düşünüyorum.
Tabii ki. Tabii, memnuniyetle.
Değil mi? Sorularınızı da bekliyoruz yani. Hemen e, alt tarafında yorumlar köşemizde bize yorumlarınızı atabilirsiniz efendim. Çok teşekkür ediyoruz. Programımızda bizleri sabırla dinlediğiniz için. Tekrar görüşmek ümidiyle hoşça kalın.